Dijital asistanların çalışma mantığı nasıldır? Bundan bahsedeceğiz. Evet, hayatımızı daha da kolaylaştırıyor arkadaşlar dijital asistanlar. Peki çalışma mantığı nasıldır?
Dijital asistanlar Siri, Alexa veya Google Asistan gibi aslında günlük hayatta insana yardımcı olan sesli komutları anlayıp yanıt verebilen bilgisayar programlarıdır. Bu teknolojiler bizim konuştuğumuz dili algılar, ne demek istediğimizi çözer ve istediğimiz bilgiyi bize sunmaya çalışır. Temel olarak bu sistemleri nasıl çalıştığını bir kulak verme, anlama ve cevaplama süreci gibi düşünebilirsin. Kulak verme, ses tanıma. Önce sen "Hey Siri" veya "Alexa" diye seslendiğinde cihaz seni dinlemeye başlar. Bu asistanlar içlerinde küçük bir mikrofon aracılığıyla etraftaki sesleri kaydeder. Ama herkes konuşurken cihaz bu sesler önemli mi, bana mı söylüyor diye anlayamaz. Onun yerine belirli kelimeler, mesela "Hey Siri" gibi anahtar görevi görür. Bu kelimeyi duyunca asistan "Tamam, şimdi bana sesleniyorlar, dinleyeyim bakalım" der. Bu aşamada asistanın yaptığı iş sadece sesini duymaktır. Yani cihaz ses dalgalarını elektroniğe çevirip bir bilgisayar verisine dönüştürür. Bu veri henüz anlamsız bir ses kaydı gibidir. Anlama, doğal dil işleme. Sonraki adımda dijital asistan senin söylediğin cümleyi anlamaya çalışır. Bunu yapmak için çok gelişmiş yazılımlar kullanır. Bu yazılımlar doğal dil işleme, Natural Language Processing, NLP denilen bir teknoloji sayesinde insan dilini bilgisayar diline çevirir. Bu nasıl olur? Önce asistan dinlediği sesi kelimelere böler. Mesela "bugün hava nasıl olacak" sorusunda "bugün hava nasıl olacak" kelimelerini ayırır. Sonra her kelimenin anlamına, cümlenin yapısına, sorunun ne hakkında olduğuna bakar. Bu işlem sırasında bazen yapay zeka ve makine öğrenimi teknolojileri devreye girer. Asistan, geçmişteki benzer soruları ve cevapları hatırlar, eğitilmiş olduğu devasa veri yığınlarından faydalanır. Mesela, "hava nasıl olacak" deyince bunun bir hava durumu sorgusu olduğunu anlar. Yani bu aşamada asistan "ne diyorsun" sorusuna cevap bulur. Cevaplama, bilgi getirme ve seslendirme. Asistan artık sorunun hava durumu ile ilgili olduğunu anladı diyelim. Şimdi gerekli bilgiyi nereden alacak? Hemen internete bağlanır, güvenilir bir kaynaktan, örneğin bir hava durumu servisi. Senin bulunduğun konuma ait hava bilgilerini çeker. Bu işlem genellikle çok hızlıdır. Elde ettiği bilgiyi mesela "bugün saat 3'te yağmur yağacak" gibi bir cümle haline getirir. Ama unutmamalısın, gelen bilgi şu an bilgisayar dilinde. Asistan bunu insan diline çevirip seslendirmelidir. Bunun için metin okuma, text to speech teknolojisini kullanır. Metin okuma yazılımı yazılı cevabı alır ve sanki bir insan okuyormuş gibi sesli hale getirir. Bu sayede hoparlörden "bugün yağmurlu olacak, şemsiyeni almayı unutma" diye duyarsın. Öğrenme ve gelişim, sürekli iyileştirme. Dijital asistanlar senin her sormanla, her komutunla, hatta bazen aldıkları geri bildirimlerle kendilerini geliştirir. Onlara çok sık "hava nasıl" dersen bu soruya daha hızlı ve doğru cevap vermeyi öğrenir.
Yanlış anladıkları şeylerde sistem geliştiricileri arka planda ayarlamalar yapar. Böylece zamanla daha akıllı, daha anlaşılır ve daha yararlı olurlar. Ek özellikler: akıllı ev kontrolü, müzik çalma, sohbet, takvim ve ses. Dijital asistanlar sadece soru cevaplamakla kalmaz. Mesela ışığı aç dersen evindeki akıllı ampulle iletişime geçip lambayı açabilir. Bana en yakın pizza restoranını bul dersen GPS ve harita bilgilerini kullanarak sana yol tarifi verir. Bu işlevleri yerine getirmek için asistan internete bağlıdır ve farklı uygulamalarla konuşabilir. Bunu yaparken yine arka planda karmaşık bilgisayar kodları, veri tabanları ve yapay zeka algoritmaları çalışır. Kısacası sen konuşursun. Asistan sesini tanır, kulak verir. Cümleyi anlar NLP sayesinde gerekli bilgiyi internetten veya kendi veri tabanından bulur. Cevabı insan sesi gibi okuya okuya sana geri verir. Tüm bu aşamalar insan için saniyelerden de kısa sürede olup biter. İşte dijital asistanlar bu şekilde sürekli seni dinleyip ne istediğini anlayıp o isteği yerine getirmeye çalışarak çalışırlar. Bu sayede sorular sormak, evini kontrol etmek, müzik çalmak, hatta gündelik hatırlatmalar almak hiç olmadığı kadar kolay hale gelir.